Merhaba arkadaşlar, şu anda Mustafa'nın hesabında ben giriş yapıyorum. Bir tane bilmediğimiz bir oyuna giriyoruz.
Önceden oynadık, biraz oynadık. Sonra e, ama ama bir de bugün yanımda sürpriz bir konuk olduğu için sesini duydunuz, Eren abi.
Kupa kastık biraz ve
İlk ha, belki bazı videolarda da gelebilir.
Eren abi.
Bazen gidiyoruz ama yine gelince bir her gün bir video çekeceğiz.
Ya
Aa, bu normal. Dur, açılır böyle bu. Açılmazsa videoyu kapatırız diyeyim. Ya, bir dakika, bu normal normal. Bekleyeceğiz. O internet tamam, güzel. Tamam, internet varsa geliyor. Evet, oyunu açıl.
aha açılıyor. Yes. Şu anda ben az önce birazcık kastım. Böyle üç yüz kupaya falan geldik.
üç yüz ne ara?
üç yüz yirmi sekiz kupa falan. Ver bana.
Lütfen. Açılır. Bekleyeceğiz sadece biraz. Videoyu bence burada durduralım.
Beklemek.
Uzun sürer ya. Videoyu şöyle durdur. Evet, oyun, evet oyun açıldığına göre hemen şöyle ilk önce kutular açalım. Biraz mobize yüzünden biraz kasar. Evet, çıkmadı. Yavaş aç. Belki çıkabilir. Vermedi. Vermedi. Vermedi.
Rico.
Rico iyi yani. Eski Rico'yu tanıyanlar varsa Ricochet diye, diye okunuyordu. Oh, bence Rico, Ricochet daha iyiydi.
Sprout. Hadi canım.
Oğlum! İnanmam bak, hayal bu. Yok, gerçek mi?
Gerçek. Son kutu.
Son kutu yüzünden reklam.
Kapatalım. Facebook reklamı. Kesinlikle biz bu Facebook reklamından para alamıyoruz. Eee Primo.
İyi yani bu da.
Mustafa'nın kardeşi bulduğu sadece komik olurdu.
Yusuf var ya, bir konuşurdu konuşurdu, videoda sessiz olmuyor. Abi konuşayım diyor. Yusuf'la bir de Brawl Stars oynamıştı.
Poco'nun kostümüymüş.
Pirate yani e, neydi ya, ne diyordu? Unuttum oğlum. Ko Korsan Poco aklıma geldi ha. Oğlum uzun zaman görmediğimiz için
Aa, Kidiş bak burada şey de var. Brawl Pass.
tamam, e, küçük küçük kutuyu sen aç Eren abi.
Brock. Dur elmas alayım. Büyük kutuyu da sen aç.
Büyük kutudan diyorum ki bir karakter çıkar. Yüzde yüz yani. His, hissime göre diyor. Ya Facebook!
İşte herkes dualarını okusun.
Bang.
Evet.
Sila bang. Aha çıktı.
İki diyor. Çık.
De.
Cini!
Cini.
Ondan ikili ikili gizemli çıkırmaz.
Helal.
Yok böyle şans.
Arkadaşlar dört yüz taşta Brawl Pass açılıyor. Onu biz e, Bursa'ya dönerken yapacağız. Koltuğumuzu alalım.
Ben de bunu alayım.
Welcome.
Ben de şurada bunu yapıştırayım.
Ben de ondan sonra el, şeyi alacağım. Ben de büyük kutuyu açıyorum.
Çıktı.
Çıkmadı.
Ah be, Jorti.
Şuradaki elmas var. George.
Jortu.
Yusuf bunda e, beş bin kupa falan. O bayağıdır oynuyor. Benim aklıma geldi dedim Mustafa.
<gasps> Oğlum ne yaptın?
Mustafa'ya dedim e, videosunu çekelim dedim. İndirip videosunu çekelim dedik. Çektik çek.
Biraz oynadık işte. Küçük tur.
Ben e, ben oynadım.
Ben
Mobizen'den video çekelim dedi. Şimdi böyle basıyoruz. Bu oyuna giriyor.
kendisi oynuyor otomatik, bak bu iyi yani. Ama bana göre sanki böyle sıkıcı gibi geliyor bana.
Burada artı yirmi dört yazıyor. O kupamız on beş rütbe. Jetonumuz burada artıyor. üç
Bin iki binlerde olmasın oğlum.
iki yüz. Helal olsun, iyi gidiyor. iki yüz elli dört.
Oh.
üç kutu geldi.
Oğlum iyi yani yine de.
kırk dört kupa. Ama arkadaşlar çok kupa olduğu için burası az geliyor şunlar. Aha biri geliyor. Amcam mı? Emine ablam. Aa gene iki yüzlerde geldi bak.
iki yüzlerde geliyor bayağı ya. iki yüz kırk.
iki yüz kırk iki az öncekinden on, on tane az. Ama
Gelmesin ama şunlar. Gıcık oluyor.
ay bitsin de kırk iki kupa iyi. İyi.
Bakın kaç jeton. yirmilerde olmayacaktır. Ah. Binler.
Jixel fix it.
Bir de ben şeyden bıktım Brawl Pass.
Brawl Pass arkadaş. Zor, zor. Aa doğru lan, dükkandan Yusuf'un yaptığı gibi alalım şu elden sonra. Akidiş otuz yedi kupa. Jesse falan da aldık. Şu anda kutuları açıp şey yapacağım.
Şansıyı da almış.
bin üç yüz bak şundan alıyoruz arkadaşlar. yüz tane geldi. Şu anda iki yüz tane var. Bir iki yüz tane daha olunca yani iki
Oğlum. O bir sürü var. Hepsini zaten aldık tamam.
yani iki yüz tane daha olunca Brawl Pass'imizi alacağız. Ondan sonra biriktireceğiz. Sonra bu
Oğlum bunlar kesin karakter çıkar.
Kaptan Yavaş. Hani video çekiyor.
Kaptan Karu.
Düşüyor musun Mustafa? Yok. Sen de al o zaman öyle bir
Ben dedim ona.
Bir şey diyeceğim.
Ha bu.
Ses yapmayın.
Kapıyı kapatsana Emin oğlum.
Mustafa bak tabletimi bir şey yaptırmayın. Oyun, oyun yüklemeyin.
Oyun yüklemiyoruz. Şu anda o, oy, olan bir tane oyun oynuyoruz.
Ne oldu Mustafa, ne yaptınız? Ne oldu ki? Oyun yüklemedik ki. Yükleme, doğru söyleyin. Yok. Alo çıktı.
Alo çıktı.
Ya. Kromatik çıktı arkadaşlar. İnanılmaz. Ya o kadar kupada Yusuf görürse şaşırır. Yani heyecanlanacağım.
Yusuf beş bin kupa daha e, az e, e, sabah çıkarttık Yusuf falan.
Oğlum.
Bibi.
Oğlum bu hesap yakıyor. Yani.
Bu kadar kolay çıkmıyor. Normal Brawl Stars'taki gibi zor çıkar burada da.
O.
Aa, mega açtım ayağını.
Oğlum iyi yani biraz da. Dört yazı çıkar.
B dört mü? Çıkma.
Aa, mega kutu.
Mega'ya tıkladım yanlışlıkla. Elmasımız da boşa gitti ya. Aha dokuz.
Dokuz elmas tamam iyi ya.
Mamma mia.
Oo küçük kutu var. Bak ben küçük kutu alayım.
Al aç.
Bizde de hayatta çıkmaz zaten.
Hemen şunu alalım. Bunu neye verelim?
Lu.
Lu.
Çok işe yarar. Cini.
Bayağı karakterimiz olmuş ha.
Oğlum ne ara yaptık? Daha daha e, üç dakika beş on dakika ön, kaç dakika?
Kesin. yedi dakika olmuş. sekiz hatta.
sekiz mi?
Jesse çıktı.
Oğlum Jesse'yi aldık ya.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Jesse'yi nasıl çıkarttın? İnanılmaz.
iki yüz on yedi tane taşımız var.
Tamam iki yüz tane ta taş lazım bize.
Şeyde Brawl Pass'te de var.
Oğlum bak.
Sen ben küçüğü açıyorum, sen de büyüğü aç.
Tamam. Oh, yok!
Yuh arkadaşlar şu anda Yusuf uyuyor, ondan bağıramıyoruz. Gale çıktı.
Arkadaşlar işte ikinci Gromot'i ne ara çıkarttık?
Aç.
Ben açıyorum. Herkes dua okusun. Şaka şaka. üç yazı her an çıkabilir.
Çıkmaya da bilir.
Yok çıkmadı. Ama Gale'ı ne ara çıkarttık oğlum? Ne ara biz gromotikler çıkartıyoruz?
Arkadaşlar Brawl Pass'i açmamız lazım. Yusuf bu Brawl Pass'i açtı.
E, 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 kaç hafta, kaç aydır oynuyor.
on tane yeni karakter çıkmış galiba. Aha bin tane şeyimiz var. iki yüz tane daha olunca bir tane alacağız.
Şimdi oğlum oyun mobilya yüzünden kasıyor. Aslında kasmaz.
Mobize.
Çok kapatıyor, kasıyor ya. Kapatalım bence.
Arkadaşlar video dokuz dakika. Aha tamam tamam.
dokuz dakika olmuş. Biraz daha sürdürelim.
İdare edeceğiz mecbur. Zorunda mıyız?
on.
Reklam ya. Hem bak bu oyunda internet lazım hem de reklam geliyor. Bu gıcık. Bence Mobize'yi kapatalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Yani diğer videolarımızda görüşürüz. Hoşçakalın. Baby.